Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Her pazar olduğu gibi ons altın yol haritamı sizlerle paylaşıyorum. Hazırsanız başlayalım. Tam iki hafta önceydi. Ons altın bin dokuz yüz kırk üçteyken bu çizgiyi referans alacak dedim ve bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz altmış sekiz aralığını iki hafta boyunca kullanacağını size söyledim. bin dokuz yüz altmış sekizden de son olarak bir düşüş gerçekleşeceğini ve bu düşüşün de bin dokuz yüz on bir civarına kadar düşebileceğini söyledim. Bakın ilerlettiğim zaman buradaki aralığı birkaç tur kullandığını görüyorsunuz ve bin dokuz yüz altmış sekizden de bin dokuz yüz yirmi beşe kadar düştüğünü görüyorsunuz. Yani dalga sayımına bakacak olursak bu şekilde görünüyor. Buradan yukarı bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz kırk üçe kadar tekrar düşüş, ardından tekrar bin dokuz yüz altmış sekiz ve burada bin dokuz yüz elli üç bölgesinden bin dokuz yüz altmış sekize tekrar yükseliş ve son olarak buradan bir düşüş. Evet, baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi beş bölgesinden yukarı doğru yöneldi. Evet, belki bin dokuz yüz on bire kadar bekliyordum fakat bin dokuz yüz yirmi beşten erken bir yükseliş yaşadı. Şimdi ons altının yol haritamı hazırsanız başlayalım. Evet, ilk başta referans çizgimiz şurada gösterdiğim bu çizgiydi. Şu an baktığım zaman referans çizgim burasıdır. Ons altına baktığımızda şu an bin dokuz yüz elli yedide kapanışı yaptı ve bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz kırk üçe kadar ilk başta düşeceğini düşünüyorum. Bu bin dokuz yüz kırk yedi de olabilir, bin dokuz yüz kırk yedi kırk üç aralığı olabilir. Bu iki rakamı aklınızda tutun. bin dokuz yüz kırk üç veya kırk yedi bölgesinden, yani yüzde seksen ihtimalle kırk üçten, e, bin dokuz yüz yetmiş yetmiş ikiye kadar tekrar yükseleceğini düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki bölgesinden de ons altının uyumsuzluk yaparak, yani burada, e, birkaç gün içinde bin dokuz yüz yirmiye kadar düşeceğini düşünüyorum. Ve bu düşüşün hiçbir alış fırsatı vermeden olacağını, yani böyle küçük küçük mumlar halinde hiç yukarı fırsat vermeden düşeceğini ve doğal olarak uyumsuzluk yapabileceğini söylüyorum. Ve buradan da bin dokuz yüz yirmi zamanı geldiğinde, yani yaklaşık bir buçuk hafta sonra bin dokuz yüz yirmi civarından artık onsun iki bin on üç ve iki bin otuz beşli bölgelere kadar yükseleceğini düşünüyorum. Sadece önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın buradaki referans çizgisinin altında günlük kapanışlar yaparsa onsun yönü aniden aşağı doğru çekilebilir. Bu sebeple buraya dikkat edin. Ee, nereye kadar gidebilir sorusuna baktığımız zaman da bakın burada bir formasyonumuz oluşmuş. Bu formasyona göre bin dokuz yüz on bir on beşli bölgelerin altında günlük kapanışlar yaparsa, tabii bu zaman gittikçe, e, fiyat da aşağı iner arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz on diyelim, biraz daha garanti olsun. bin dokuz yüz on altında günlük kapanışlar yaparsa Bu kez ons altının bin sekiz yüz elli dört ve bin sekiz yüz otuz bir bölgelerine kadar gelme potansiyeli oluşur. Bu da aklımızın bir kenarında dursun. Peki buradan yukarı giderse ne olur? Yukarı giderse bin dokuz yüz doksan sekiz hedefi bu referans çizgi yaptığımız formasyonun hedefi. bin dokuz yüz doksan sekiz bölgesinden aşağı bin dokuz yüz seksen bölgelerine kadar bir satış gelebilir ve bu satışın derinleşip derinleşmeyeceğine o zaman karar veririz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Telegram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Şu anlık Elliott dalga teorisi olarak bir sayım yapılamıyor çünkü sayım bildiğiniz gibi üç hafta önce tamamlanmıştı. Burada vakit kazanıyorlar. Bu aralıklarda saatlik sayımlar yapıyorum. Onun dışında yeni bir banta geçtikten sonra tekrar Elliott dalga teorisine dönüş yapacağız. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Bol kazançlar.